Trendyol Süper Lig'in yeni takımlarından Fatih Karagümrük, eski oyuncusu Fatih Kurucuk'u kadrosuna kattı. Karagümrük Kulübü'nden transferle ilgili açıklama yapıldı. Trendyol Süper Lig ekiplerinden Fatih Karagümrük, Fatih Kurucuk ile 2+1 yıllık sözleşme imzaladığını açıkladı. Karagümrük Kulübü'nden transferle ilgili yapılan açıklamada, kulübümüz, 2017 ila 2021 yılları arasında formamızı giyen deneyimli stoper Fatih Kurucuk ile 2+1 yıllık sözleşme imzaladı. Kırmızı siyahlı formamızla 2. Lig ve 1. Lig şampiyonlukları yaşayan oyuncumuza, ailemize yeniden hoş geldin diyor, başarılar diliyoruz denildi.